Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Muhammed Ali Es-Sabuni'nin El-Mevaris kitabını okumaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde bu miras taksiminde kadın ile erkeğe, kız çocuğu ile erkek çocuğuna niye ikiye birli taksim yapıldığını anlatmıştım. Burada da bu dersimizde de miras ayetlerinden istifade edilmesi gereken hükümleri anlatacak. Bir de nüzul sebebi neydi? Ondan kısaca bahsedip ne tür hükümler istinbat edebiliriz, alabiliriz bu miras ayetlerinden diye bunlardan bahsedecek. Biz de bakalım neler söylüyor Muhammed Ali Es-Sabuni. Sebebu nuzuli ayetil mevarisi. Miras ayetlerinin iniş sebebi. Ruviye rivayet edildi. Fi sebebi nuzuli ayetil mevarisi. Miras ayetlerinin nuzul sebebiyle alakalı rivayatun adidetun, birçok rivayetler. Minha bunlardan kimisi ma huve fis sahihayni el Buhari ve Müslim'in, kimisi Buhari ve Müslim'de geçmekte, bulunmaktadır diyor ki vehiye bir tanesinden bahsediyor. Yani bu birçok rivayet var. İşte bunlardan bir tanesi de Buhari ve Müslim'de bulunan şu rivayet demek istiyor. Vehi enne emra'ate Sa'd ibn Rabi'i. Sa'd bin Rabi'nin eşi caet Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme bibneteyha min Sa'din. Sa'd'dan olan iki kızını Efendimiz'e getirdi. Fekalet ve dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, hatani ibneta Sa'd ibn Rabi'i. Bu Sa'd bin Rabi'nin iki kızıdır. Kutile ebuhuma Sa'dun ma'ake fi bi'hudin şehiden. Babaları Sa'd seninle birlikte Uhud'da şehit oldu. Ve inne ammehuma ahaze malehuma. Amcaları diyor bu kızların mallarını aldı. Felem yed'a lehuma malen, bunlara mal bırakmadı. Ve la tunkehani illa bimal. Halbuki diyor bunlar ancak mal ile nikahlanabilir, evlenebilir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyuruyor ki yakdillahu fi zalik. Allah Teala bu konuda hüküm verecektir. Bunun üzerine fenezelet ayetul mevarisi, miras ayetleri indi. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu haddil unseyeyn diye başlayan ayetler indi. Allah Teala çocuklarınız hakkında işte erkeğe kızın iki misli verilmesini vasiyet ediyor. Ayetleri indi. Fe ersele Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber Efendimiz de bir elçi yolladı. İlâ ammihima, o iki kızın amcasına, en a'ti ibnetey Sa'din es-sülüseyni. Sa'd'ın iki kızına 3'te 2 ver.
Ve ümmehuma, annelerine de es-sumune 8'de 1 ver diye emretti. Ayetlerde çünkü böyle taksim edilmesi emrediliyor. Ve ma bakiye fehuve leke, geri kalan da sanadır. Geri kalan çünkü eşi ve kızından başka yakını yok. O yüzden asabesi olarak yani erkek akrabalarından kim geride kalmışsa, ki amcası kalmış demek ki, daha doğrusu ölenin erkek kardeşi kaldığı için geri kalanını o alıyor asabe olarak. Zaten detayları bu asabe nedir gelecek ya da ashab-ı feraiz dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de payı belirtilenler ashab-ı feraiz deniyor. Bunlarla alakalı zaten detaylı hüküm gelecek. Ama nüzul sebebi neymiş demek ki? Yani İslami dönemin başlarında bazıları mirastan gene mahrum bırakılmış. Bunu şikayet Efendimiz'e gidince de Allah Teala ayetleri indirmiş. Bir başka rivayet ve ruviye, yine rivayet edilir. Enneha nezelet, bu ayet indi fi şe'ni Abdurrahman İbni Thabit'in. Abdurrahman bin Sabit hakkında. Ehi Hassan eşşairi, şair olan Hassan bin Sabit'in kardeşi Abdurrahman bin Sabit. Tabi mate, orada biraz silik çıkmış. Mate vefat etti ve terake imraaten yukalu leha Ummu Kuhhate. Kendisine Ummu Kuhha denilen bir eş bıraktı geride. Ve terake hamse ahavatin ve 5 kız kardeş bıraktı. Fecae verasetun miner rical, erkeklerden mirasçılar geldi. Ye'hudûnel mâle, malı almak için. Feşeket Ummu Kuhhate ille Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ummu Kuhha da Peygamber Efendimiz'e durumu şikayet etti. Fenezelet ayetül mevarisi, miras ayetleri indi. Bunu da İbn Cerir rivayet ediyor. Ravahu İbn Cerir. Ve eyyen mâken, hangisi olursa olsun, fakat nezelet bi sebebi hirmanin nisai minel mirasi, kadınların mirastan mahrum bırakılması sebebiyle bu ayetler indi diyor. Vallahu alem, Allah en iyi bilendir. Şimdi bu sebebi nüzulünü öğrendik. Peki miras ayetlerinden hangi hükümler çıkarılır? Direkt ayetlerine hareketle. Bununla alakalı bir anlatımda bulunacak. Ma yustefadu min ayatil mevarisi. Miras ayetlerinden elde edilecek hükümler. Ahkamul benine vel benati. Erkek ve kız çocukların hükümleri. Evvelen ilk olarak kavlu Teala. Allah Teala şu sözü: lizzekeri mislu hazzil unseyeyni. Erkek için iki kızın payının benzeri vardır. Bu ayet turşidu ilel ahkamil atiyeti, aşağıdaki hükümlere götürüyor. İzâ hallefel meyyitu zekeran vahiden. Ölen kişi bir tek erkek geride bırakırsa Ve unsa vahideten fakat bir de kız çocuğu, sadece bir kız çocuğu bırakır. Yani bir erkek bir kız çocuğu bırakırsa ölen kişi geride mirasçı olarak başka kimse olmasa kendi yakınlarından ne olur? İktesema el male. O kız ve erkek paylaşırlar malı beynehum aralarında nasıl? Lizzekeri sehmani ve lil unsa sehmun vahidun. Erkek için iki pay, kız için bir pay olmak üzere. Üçe bölerler. İkisini erkek alır, birini kız alır. Bu birincisi. İzâ kânel verâsetu cem'an mine'z-zukûri vel inâsi. Eğer mirasçılar erkek ve kızlardan oluşan bir topluluksa, yani ikiden fazla 3-5 çocuğu varsa birinin kızlı erkekli, onlar mirasçı oluyorsa fe innehum yerisûnel mâle, onlar malı mirasçı olarak alırlar. Lizzekeri dı'ful unsa. Erkek için gene kadının iki kat olmak üzere. Yani diyelim 5 tane çocuk var. 3'ü erkek, ikisi kız ise mal kaça bölünmüş olacak? 2 kız birer aldığı için 1, 2 olacak. 3 tane de erkek vardı. Onlar 2 ile çarp 6. O zaman 8'e bölünecek. 2 kız aldı 1, 1. Diğerlerinin 2 alacağına göre 3 kişi var erkek. 3 ile 2 çarp artı 6 artı 8, 2, 8. 8'e bölünecek. Bu şekilde taksim edilecek. Yani gene o ayetten istifade eden anlam. 2'ye 1'li dağıtılınca böyle oluyor. İzâ vucide ma'al evlâd ashabu furudin. Bu çocuklarla birlikte feraiz ashabı, yani Kur'an-ı Kerim'de payı belirtilen sınıflar bulunursa, işte 8'de 1 alan eş var, anne baba var, 6'da 1, 3'te 1, anne baba bir kardeş, anne bir kardeşler var. Bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de geçen. Kur'an-ı Kerim'de payı belirtilenler ashab-ı feraiz deniyor. İşte bu şimdi dediği şey şu. Bu çocuklarla birlikte, ölenin çocuklarıyla birlikte bir de feraiz ehlinden birileri varsa ne gibi? Kezzevceyni evil ebeveyni. İşte karı kocadan birisi veyahut da anne babadan birisi varsa, ölenin kocası olabilir. Eğer ölen erkekse karısı olabilir geride. Ne olur? Babası annesi olabilir. İnnena nu'ti ashabel furudi evvelen. Önce feraiz ashabına veririz. Çocuklardan önce. Çünkü çocuklar kalanı taksim olarak geride ne kalmışsa alıyor. Feraiz ehli işte anne babaya diyelim 6'da 1 düşüyorsa 6'da 1 verilir. Geriye kalan çocuklar kendi aralarında 2 ile 1'li taksim eder. Sümme ma tebakka, sonra geriye kalan diyor. Naksimuhu ya da nukassimuhu taksim ederiz. Beynel evladı, çocuklara arasında lizzekeri mislu hazzil unseyn. Erkeğe iki eşin, işte iki kızın payı verilmek üzere. Bu şekilde yapılır. Yani diyelim Ölen kişinin geride karısı kalmışsa çocukları olduğu için ona 8'de 1 verilir. 8'de 1 verildikten sonra malın kalan 8'de 7'si ne kadar çocuk varsa, diyelim 3 tane çocuk var. Biri kız, iki erkek. Onları 2'ye 1'li olmak üzere pay edilir. Onun taksimatı nasıl yapıldı? Matematik hesaplamaları gelecek ileride. Şimdi diğer bir hüküm اِذَا تَرَكَ الْمَيِّتُ اِبْنًا وَاحِدًا fakat. Kişi, ölen kişi sadece bir oğul bırakırsa geriye, erkek çocuk, فَاِنَّهُ يَأْخُذُ كُلَّ الْمَالِ, geri kalan bütün malı o alır. Çünkü erkek çocuk tek başına kalmış. O hepsini almış oluyor. Ve hâzâ, bu ise ve in kânetil âyetu lem tenussa aleyhi sarahaten, ayette açıkça bu ifade edilmemiş olsa bile, hani bir tane çocuk geriye kalırsa hepsini alır denmemiş olsa bile açıktan, illa ennena nestati idrakehu, biz bunu idrak edebiliyoruz min mecmu'il ayetin, iki ayetin toplamından. Onlar hangileri? Fe inne kavlehu teala lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Allah Teala'nın bu ayeti, yani erkeğe iki kızın payı verilecek ayeti, yedul ala enne nasibe zekeri, bu ayet erkeğin payının mislu hazzil unseyni, iki kızın payına denk olduğunu söylüyor. Bak bu birincisi kenarda dursun. İkincisi ve kavlehu teala, Allah Teala şu sözü ve in kânet vahideten felehen nisfu, eğer bir kız geriye kalmışsa ona ölenin malının yarısı verilir demişti. Bu da bir başka bak ayetin kısmı. Ha, buradan ne ortaya çıkıyor? Feyelzemu min mecmu'il ayeteyni, iki ayetin, yani ayetteki bu iki ifadenin toplamından zorunlu ortaya çıkıyor. Enne nasibel ibni izen ferada, tek başına kaldığı zaman oğlanın payı cemi'ul mali, malın tamamıdır. Tek başına kız kalınca yarısını alıyorsa, erkeğe kadının iki payı veriliyorsa, bu prensip olarak hep böyleyse, istisnalar bazen oluyor, gelecek o. O zaman tek başına erkek kaldığı zaman da zaten tamamını alır diyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'de payı belirtilmemiş açıkça, işte 3'te 1, 4'te 1, 6'da 1 gibi 8'de 1 belirtilmediği halde ne diyelim, mesela çocuk olarak geçiyorsa 2'ye 1 alır diye erkek, o asabe oluyor. Asabe dediği Kur'an-ı Kerim'de açıkça payı belirtilmemiş ama mirastan pay alan sınıflar. Bunlar işte erkeğin, ölen erkeğin ya da kız fark etmez, ölenin erkek akrabaları. Başta oğlu geliyor. En yakın oğlu oluyor. Oğlu, babası, onlar hayatta değilse amcaları falan, dede, amca gidiyor sırası.
Evet. Diğer bir hüküm bu çocuklarla alakalı çıkardığımız son hüküm. Bakiye hukmu evladil ibni. Oğlun çocukları, yani ölen kişinin torunları diyoruz buna. Yani bir insan öldü diyelim. Çocuğunun oğulları, evlatları ne olacak? Ha? Ve haulâi bunlar yekumûne makamel evladi, çocukların yerine geçerler. Şartı ne? İzâ adimu. Eğer babaları hayatta değilse. Babaları hayatta değilse. Zâlike bu da li'enne kavlehu teala. Çünkü Allah Teala şu sözü yusikumullahu fi evladikum. Allah Teala çocuklarınız hakkında vasiyet ediyor sözü var ya, çocuklarınız diyor ayette. O çocuklarınız ifadesi yetenavelül evlade sulbiyyine, hem sulbünden gelen kişinin neslinden gelen çocuklarını kastediyor, içine alıyor. Ve evladel ibni ve çocuğun evlatlarını da içine alıyor. Mehma nezelu bil icma. İcma ile ne kadar aşağı inerse insin alıyor. Ama şartı ne? Bir yukarıdaki olmaması hayatta. Ha, buradan şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Diyelim bir adam öldü. 5 tane çocuğu var. 5 tane çocuğu tabii 5 tane çocuğu vardı diyelim. Vardı, o an öldüğünde yok da 5 tane çocuk sahibi olan bir adam öldü. Ama tabii kendi ölmeden önce çocuklarından 2 tanesi de ölmüş olsun. Yani normalde 5 çocuk sahibi ama ikisi kendi hayattayken zaten ölmüş. Öldüğü zaman bu adam geriye 3 tane oğlu hayatta kalmış oluyor. 2 tanesi daha önceden öldüğü için onun çocukları var. Onun yani kendisinin torunları var. Böyle bir durumda o kendisinden önce ölen çocuklarının çocukları mirasçı olamaz. Ama az önce demedik mi? Babaları yoksa mirasçı oluyor. O anlamda değil. Hepsinin babaları yoksa, yani geride hiçbir evladı kalmamışsa, sadece torunları kalmışsa torunları babalarının yerine geçer. Yoksa bir tanesinin babası yok, diğerlerinin babası varsa torunlar mirasçı olamaz. Miras hukuku böyle. Yani geriye kalan amcaları var. Amcaları zaten ölen babadan ne yapacak? Mirasını alacak. Kalan kendi aralarında bölüşecekler. Çünkü o zaten o ölen babaları öldüğü zaman miras bırakmıştı. O miras hem babasına hem de çocuklarına pay edilmişti zaten. Ama dede öldüğü zaman onun amcaları varsa torunlara geçmez. Yani yukarıdaki bir kişi bile kalsa 5 çocuktan ölen adamın 5 çocuğundan birisi sadece hayatta kalmış olsa o adam öldüğünde 4 tanesinin çocukları hayatta olsa o aşağı inip de onlar taksit edilmez. O bir tane hayatta kalan, ölenin hayatta kalan oğlu bütün malı alır. Hayatta kalan bir oğlu olduğu sürece aşağıya hiçbir şekilde inmez. Ama diğer çocuğunun çocuğu vardı, fark etmez. Çocuğun çocuğuna ne zaman geçer?
Çocuklarından hiç kimse kalmadığı zaman aşağı iner. Bu şekilde. Bu durumda zengin bir adam o kadar zengin sadece birine kalıyor, diğer çocuklarının çocuklarına kalmıyor. Fark etmez. Böyle bir durumda şeriatın hükmü budur. Yukarıdaki varken bir kişi bile kalsa aşağı inmez. Böyle durumlarda torunlarına vasiyet etmesi üçte birine kadar tavsiye edilir. Veyahut da o amcanın yeğenlerine bu anlamda iyilik yapması tavsiye edilir. Onun dışında bir şey hüküm çıkarılamaz şeriata göre. Evet, bu çocuklarla alakalı hükümler bu şekilde. Şimdi anne babayla alakalı hangi hüküm çıkarılabilir ayetlerden? Hukmul ebeveyni, anne babanın hükmü. Saniyen kavlu teala. İkinci olarak Allah-u Teala'nın şu sözü: وَلِ اَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا. Her birisi için, anne babadan her birisi için es-sudusu 6'da 1 vardır. Mimma terake, ölünün bıraktıklarından, inkâne lehu veledun. Tabi o ölen kişinin çocuğu varsa, yani ölenin çocuğu varsa artı anne babası varsa anne babaya 6'da 1 düşer. Çünkü 6'da 1 verdikten sonra 6'da 5'i çocukları alacak. Fe in lem yekun lehu veledun, eğer çocuğu yoksa ölenin, ve verisehu ebevahu, anne babası ona mirasçı oluyorsa, anne babasından başka mirasçısı yok. Sadece ölenin anne babası var hayatta. Ha o durumda feli ummihi sülüsü, anneye 3'te 1 düşer. 3'te 2 kime gidecek? Babası da hayatta. 3'te 2 de babaya kalıyor. Fe in kâne lehu ihvetun, ha bir şey daha geldi ayette. Eğer kardeşleri varsa, evet çocukları yok. Anne babası var. Artı kardeşleri de var. O zaman feli ummihi sudusu, gene anneye 6'da 1 düşer. Ondan sonra geri kalan da işte baba var. Baba olduğu için babası ne yapar? Geri kalanı alır. 6'da 1'den geriye kalanını almış oluyor. O işte kardeşlerin olması durumuyla alakalı meseleyi de anlatacağız zaten. Baba olmadığı durumlarda o kardeşler mirasçı olabiliyor. Onunla ilgili ihtilaflar nasıl pay edileceği ileride gelecek inşallah. Diyor ki turşidu ilel ahkamil atiyeti. Bu ayet aşağıdaki hükümleri bizi götürüyor. Neymiş? El ebu vel ummu ye'huzu kullu vahidin minhuma. Her birisi anne babadan es-suduse 6'da 1 alır. İzâ kâne lil meyyiti fer'un varisun. Tabi ölünün kendi mirasçı bir fer'i varsa, çocuğu varsa. Ha izâ lem yekun ma'al ebeveyni ehadun minel evladi. Anne babayla birlikte çocuklardan kimse bulunmazsa, sadece anne babası ona mirasçı olursa, fe innel umme terisu thuluthel mali, anne malın 3'te 1'ini alır. Vel bâki, kalan ise yani ve huve thuluthan 3'te 2, o yerisuhu el ebu, baba ona mirasçı olur. Ve zalike, bu da bir mefhumil ayet, ayetin mefhumundan anlaşılıyor.
Çünkü üçte bir anne deyince geriye kalan kime kalıyor? Anlaşılan şey zaten üçte bir olursa geriye kalan babanın. Liennehu zekerun, çünkü baba erkektir. Ona da ne düşer? Nasibul ummi, anne, özür dilerim burada liennehu zukira nasibul ummi, annenin payı zikredildi ayette. Ve huve sülüs, o üçte birdir. Ve sekete anil ebi, babadan bahsetmedi. Bu da neye delalet etti? Fedelle ala ennel baki nasibuhu. Kalanın babanın nasibi olduğu anlaşılıyor. Diğer bir çıkarılacak hüküm. İzâ vucide ma'al ebeveyni ihvetun. İthnâni fe ekseru. Anne babayla birlikte eğer kardeşler varsa iki veya daha fazla, fe innel umme terisu sudusel mali. Anne malın altıda birini alır. Ayette bu geçiyor zaten. Vel baki, kalan ise, yani kalan ne? Hamsetu esdasin. 6'da 5 değil mi? 6'da birini anne aldı. 6'da 5 kaldı. Lil ebi, babaya kalır. Ve leyse lil ihveti evil ahvati, erkek ve kız kardeşler için yoktur. Şey'un aslen, hiçbir şekilde pay yoktur. Çünkü baba varken gitmiyor kardeşlere. Liyennel ebe yahcubuhum, çünkü baba onları hacbeder, engeller. Fe in qile, şayet denilse ki mel hikmetu fi hacbi ummihim mines sülüsi ile südüsi. Yani bu kardeşlerin, hani erkek kardeşleri varsa dedi ya anne babayla beraber. Bu kardeşlerin anneyi 3'te 1'den 6'da 1'e düşürmesinin, engellemesinin hikmeti ne ola ki? Ma'a ennehum la yerisune, mirasçı olmamalarına rağmen. Mirasçı olamıyorlar hem de anneyi engelliyorlar. Babayı zaten engelleyemiyorlar. Baba geri kalan alıyor. Bunun hikmeti nedir? El cevap, bunun cevabı ennel hikmete, hikmet vallahu a'lemu, Allah en iyi bilendir. Ennel ebe yeli nikahahum, onların nikahını üstleniyor. Nikahının velayetini alıyor değil mi? Onları evlendirirken onda velayeti onun üzerinde oluyor. Aynı zamanda bir de ne yapıyor baba? Neyi üstleniyor? Ve nefakate aleyhim. Yani onların nafakasını da sağlayan kim? Gene baba. Babanın üzerine düşüyor hep bunlar. Dune ummi, anneleri değil. Anne zaten geçen ders bahsettik. Anne hiçbir harcama yapmaz. Babaları yapıyor sonuçta. Liyennehum evladu, çünkü evladı mecbur harcayacak. İşte vehum ihvetul meyyiti, onlar ölünün kardeşi. Fekânet hacetuhu ilel mali ekthera. Bu durumda işte babanın mala ihtiyacı daha fazla olduğu için min hacetul ummi, anneden ihtiyacından, elleti la tükellefu şey bi şeyin minen nefak, harcamadan hiçbir şeye sorumlu tutulmayan anne daha fazla olduğu için ona daha fazla verilmiş oldu. Anneyi engellemedi diye söylüyor.
Anneye verildi. İşte anneye daha az veriliyor ki babaya daha çok verilsin. O da kardeşlerine yani oğullarına harcasın. Yani mantık burada. Allah en iyi bilendir dedi zaten. O kaydı koydu. Şimdi kardeşler varsa, ölenin kardeşleri varsa anneye pay düşürülüyor ki babaya verilecek pay arttırılıyor. Sebebi ne? Ölenin kardeşleri babanın neyi oluyor? Oğlu oluyor. Onlara bakmak kime düşüyor? Babaya düşüyor. Yani o oğullarına bakabilsin, onların sorumluluklarını, nikahlarını üstlensin diye. Yani babaya biraz daha pay verilmesinin sebebinin işte o geriye kalan ölünün kardeşleri yani adamın çocuklarının nikahını, nafakasını karşılayabilmesi içindir diye söylüyor. Bir hikmet bu şekilde ortaya koymuş oldu. Bu da işte anne babayla alakalı bir hüküm ayetten çıkarılanlar. Evet, eddeynu mukaddemun alel vasiyeti. Bu da çıkarılacak başka bir hüküm. Borç vasiyetten önce ödenir. Önce borç ödenir, sonra vasiyet. Salisen kavlu teala. Allah Teala şu sözü min ba'de vasiyetin yusi biha ev deyn. Ayette böyle geçiyordu. Vasiyet etmiş olduğu vasiyetten sonra veya borçtan sonra bu taksimat diyordu Allah Teala el ayete. Zahirul ayetil kerimeti. Ayet-i kerimenin zahiri, görünen yüzü yedullu delalet ediyor ala ennel vasiyete mukaddemetun aled deyni. Vasiyetin borçtan önce oluşuna delalet ediyor. Çünkü ilk önce vasiyet zikrediliyor. Ama me'a ennel emra bil aksi. Emir ise tam aksidir. Önce borç ödenir. Ki ve hu enne deyni yukaddemu. Borç öne alınır. Fetukda duyunul meyyiti. Ölünün borçları ödenir. Sümme tuneffezu vasiyet. Sonra vasiyet yerine getirilir. Ve hakeza kada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz de bu şekilde hüküm verdi. Önce vasiyeti versen arta kalanıyla borcu versen olmaz. Önce borcu vereceksin. Borç bütün malı tüketse bile. Adamın borcu var. Bütün malı bitti gitti. Geri mirasta bir şey kalmasın. Önce borcu ödenir. Evet. Ruviye an Ali radıyallahu anhu ennu kal. Ali Efendimiz'den şöyle dediği rivayet edildi. İnnekum letakra'une hâzihil ayeti. Siz şu ayeti okuyorsunuz. Min ba'di vasiyetin yusi biha ev deyn. Etmiş olduğu vasiyetten sonra ve borçtan sonra ayetini okuyorsunuz. Ve inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kada biddeyni kablel vasiyeti. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ne yapmıştır diyor? Vasiyetten önce borcu yerine getirmiştir. Demek ki bunun aksini yapanlara bunu okuyarak ya da düşünenlere bunu okuyarak cevap veriyor. Peki hikmet nedir burada? Vechul hikmeti. Hikmeti ne? Madem borç daha önce ödeniyorsa niye borç daha önce zikredilmedi ayette? Diyor ki ve leallel hikmete fi hâdâ takdim. Bu takdim öne alınmadaki hikmet belki de enne deyne borç thabitun fi zimmetil medini. Zaten medin borçlu olanın sırtında zimmetinde sabittir. O borçlu zaten. Kablel vefati, vefatından önce zaten ve ba'de sonrasında da borç borçlu gitmez ki.
Ve lehu mutalibun min kıbelin nas. İnsanlar tarafından onu talep eden de var. Alacaklı kapıya dayanır. Öldüğünde de dayanır, ölmese de dayanır. O hiç gitmez zaten borç. Ve huve dainu alacaklı. Yutalibu bihi el verasetu el verasete. Onu mirasçılardan ister. Verasete. Adam ölmüşse mirasçılar ve yulahikuhum onların peşine takılır. Hatta yedfe'u lehu hakkahu hakkını ödeyinceye kadar. Ama bi hilafil vasiyet. Vasiyet böyle değildir. Vasiyeti yaptı yaptı geride kalanlar. Yapmadı yapmadı. Onun taleplisi taliplisi yok ki. Kime vasiyet ettiyse o gelip talep edemez ki. Fe inneha teberru çünkü teberru aktidir. Yani içinden kopup verdiği bir şeydir. Teberrun mahdun sırf teberru iyilik olsun diye verdiği şeydir. وَلَيْسَ هُنَاكَ مَنْ يُطَالِبُ بِهَا مِنَ الْبَشَرِ İnsanlar onu talep edecek kimse de yoktur. İşte فَلِأَلَّا يَتَهَاوَنَ النَّاسُ İnsanlar böyle basite almasın fi emriha vasiyet konusunu diye. Bir de ne olmasın ve teşuhha nüfusul veraseti mirasçıların nefisleri de cimrilik yapmasın bir edaihe vasiyeti yerine getirmede diye kaddemehallahu tebarek ve teala fi zikri zikrederken onu öne aldı vasiyeti diyor. Fetenebbeh işte buna uyanık ol, bunu iyi düşün diye sonunda da not düşmüş Muhammed Ali Sabuni. Evet, gerçekten güzel bir tespit yapmış. Rabian dördüncü çıkarılacak hüküm Kavlu Teala âbâkum ve ebnâkum lâ tedrûne eyyuhum akrabu lekum nef'a. İşte babalarınız, çocuklarınız hangisinin size daha faydalı olduğunu siz bilemezsiniz diyor. Fi hâzihil ayetil kerimeti bu ayet-i kerimede işaretun ila ennallah tebareke ve teala Allah Teala'nın tevella kısmetel mevarisi binefsi mirasçıların payını kendisinin bizzat üstlendiğini, mirasın üstlenmesini kendinin yaptığını söylüyor. وَلَمْ يَتْرُكْهَا لِأَحَدٍ مِنْ خَلْقِهِ Yarattıklarına kimseye bunu bırakmadığını söylüyor. لِأَنَّ الْبَشَرَ مَهْمَا أَرَادُوا أَنْ يُحَقِّقُوا الْعَدَالَةَ Çünkü beşer ne kadar adaleti yerine getirmek istese de فَاِنَّهُمْ لَنْ يَبْلُغُوهَا O adalete asla ulaşamazlar. Ev yasilu ileyha alel vechil ekmel ya da en iyi şekilde ulaşamazlar. وَلَنْ يَسْتَطِيعُ أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذِهِ الْقِسْمَةِ adil. Bu adil taksimatın benzerini yapamazlar. لِأَنَّهُمْ يَجْهَلُونَ اَمْرَ الْآبَاءِ وَالْأَبْنَاءِ Çünkü babaların ve çocukların durumlarını bilmezler onlar. İnsanlar bilemez. وَلَا يَعْرِفُونَ اَيُّهُمْ أَقْرَبُ لَهُمْ نَفْعًا Kendilerine hangiden faydalı olduğunu da bilemezler hakkıyla. Ama emmallahu Allahu Teala cellet kudratuhu kudreti yüce olan Allah Teala fehuvel hakimul alimu hikmet ve ilim sahibidir. Ellezî kasseme feadele kısmet taksim edip adaletli olan ve a'ta feerda verip de razı edendir Allah Teala. Ve men ahsenu minallahi hukmen liqavmin yuqinun Gerçekten inananlar için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim olabilir ki diye burada Allah Teala işarette bulunuyor. Evet, burada demek ki çocukların, geriye kalan çocukların hükmünü anlattı. İşte anne babanın hükmünü anlattı. Ve bu miras taksimatını da bizzat kendisinin üstlendiğini açıkça ifade etti Allah Teala ki insanlar birbirlerine bu taksimatta zulmetmesinler diye. Şimdi inşallah bir dahaki ders karı kocanın hükmünü bu ayetlerden nasıl çıkaracağımıza bakacağız. Hani karı koca ile alakalı ayetlerde geçenlerden ne çıkarılabilir? Onları anlatacak inşallah. Bir dahaki ders onunla devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.